Bildiğiniz gibi diyabetes mellitus bugün toplum sağlığı açısından oldukça önemli bir rahatsızlık haline gelmiş durumda. Pankreas yetersizliğine bağlı olarak insülin salgılanımında azalma ama temelinde pankreas doku hasarının neden olduğu insülin direncinden başlayıp insülin zorunlu diyabete kadar ve geniş bir perspektif içerisinde yer alan bir rahatsızlık durumu. Temelinde dediğimiz gibi pankreasla ilgili sıkıntımız yer alıyor. Peki ne yapacağız? O zaman önce şikayetlerle ilgili doktora başvurmamız gerekiyor. En sık görülen şikayetler nedir? Belirgin bir kilo kaybı, çok su içme, çok idrara çıkma, metabolizmamızdaki düzenliği hissetme hali. Bununla başvurduğumuz zaman doktor bize yapacak olan testlerde kan şekeri analizleriyle bunun tanısını koyabiliyor. Sonuçta bizim başlamamız gereken bir tedavi oluyor. Ya oral antidiyabetiklerle ya insülin tedavisiyle bunu kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ama bugün için bildiğimiz bir gerçek var ki şeker hastalığı için en iyi tedavi şu ana kadar insülin tedavisi olarak gözüküyor. Size düşen bununla ilgili şikayetlerde doktora başvurmak, gereğini yerine getirmek ve tedavisi için doktorla uygun halinde bulunmak.